Helal ve hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda çok üzücü bir durumla karşınızdayım. Teok geldi çattı.
Ben
Yarın Teok'um var. Ee, içim de rahat olsun. Sizlerin de haberi olsun istiyorum. Hmm, Duru da geldi.
<laughs>
Çizim oyunumuzda kalmış o da. Çizim oyunu yapıyor. <laughs>
e, bu bir inek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kapattım, duyurumu yapıyorum. Teok geldiği için beni idare edin. Hmm. İki gün.
Bu
Çarşamba, perşembe.
güzel.
Perşembenin hatta akşamı e, yani Teok bittiği gibi video çekmeye çalışacağım. Çekemezsem de çarşamba, perşembe beni idare edin. Ee, sizi tanıyorum. Siz idare edeceksiniz. Ee, bu kadar. Şu anda zaten bugün salı. Ee, gün tarih gün ve tarih bilgisi vereyim. Gün salı yirmi beş ee, kaç lan?
Ne?
Nisan yirmi beş sıfır dört iki bin on yedi. Ee, Duru. Kapanışı kim yapsın? Yap bakalım kapanışı. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hepinize sonluyoruz. Hoşçakalın.
Hepinizi seviyorum. İyi o zaman ben devam edeyim. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.